Hocalara farz değil, alimlere farz değil. Her Müslümana farz emri bil maruf. Anlatacaksın, insanlara sevdireceksin. Allah Allah, boşuna burada bu kadar genç toplanıyor kardeşim. Gençleri çağırmak lazım, gençlerle alakalı çalışma yapmak lazım. Bak geçen burada güreş. <laughs> Ya arkadaşım ya, tövbe estağfurullah. Video izlemeyen var mı aranızda arkadaşlar? Güreş yaptık burada, attık. Zaten izlenmesi imkanı yok. Şu anda Twitter, YouTube, Facebook her taraf. Solcular, Oda TV, Gavur TV, Papa TV hepsi. Twitter'da var ya, şu an sabah az önce bir arkadaş etti, bir tane sayfa varmış, 1 milyonu geçmiş izlenmesi. Ama kardeşim bize diyor mu bak, bize en büyük zararı yine bizim adamlar veriyor. Tabii sözde bizi sevenler. Bana yorum yazmış, çocukları niye dövüyorsun? Lan çocukları niye dövüyorsun? Video adam yorum yapmış, bir de beğeni var. Yoruma da beğenmişler. Lan ben orada dedim ki ya mübarek dedim, böyle hani çocuklara şey olsun, eğlence olsun. Hani iki güreş yapalım. Hani spor olsun, aktivite olsun. Neyse ne. Zaten ben orada bir tanesi de dedim. Gel dedim görüşelim. Hayırdır yaptı böyle. İyi dedim gel bakayım sen böyle. Öteki ben boksörüm hocam dedi. İyi dedim sen de gel. Öteki de hocam kapışalım mı dedi. Dedim sen de gel. Ya orada zaten mevzu bizim orada güreş yapmıyoruz. Bizim orada hani spor olsun, hani değişik eğlence olsun diye yaptık onu. Ben nereden bileyim bu kadar patlayacağını, bütün gavurların paylaşacağını. Öyle. Müslümanlar paylaşmıyor, gavurlar paylaşıyor. Hüseyin Çevik adlı bilmem ne çocuklarla karate dersi. Kimisi diyor boks dersi, kimisi diyor güreş dersi. Ya neyse bir tane çıkmış o lakabı lağım faresi miydi neydi onun adı? Hüseyin saçma sapan videolar atan Hüseyin Çevik diyor. Çocuklara diyor bilmem ne dersi verdi. Acayip acayip hareketler çıktı. Sanki çocuğa tövbe estağfurullah ya. Lan buraya bunu dediler, yorum yapmışlar ya. Bunu yorum yapmışlar. Çocuklara diyor spor mu yapıyorsun? Ediyorsun yorum şerefsizler. Allah belanızı versin. İşte sana çocuklar hürmetinden lan vursaydı Allah Allah. Çocuklar diyor sana hürmetinden diyor vurmadı. Vursaydı ben orada zaten eğlencesini yaptık biz o işi. Biz onu o gün kavga niyetiyle yapmadık ki. Ya ne kadar abarttılar. Ya gören de şeyi çevirdi ha. Kaan'la Savaş'ın muhabbetine çevirdi. Tabii ne yorumlar. Hüseyin Çevik'ten Kaan'a gönderme. Oha! Bir tanesi yazmış. Hüseyin Çevik'ten Savaş Cebeci olay gönderme. Ya neler neler ne yani. Ya Savaş'la Kaan kapıya gelecek o kadar ya. La gelsinler fark etmez de. O mevzu ayrı. Fark etmez oğlum. İşte oğlum akşam lan. Babacım bak şimdi olay şu kardeşim bak. Mevzu şu. Biz burada o gün gençler hani değişik olsun ama gelen bizim elhamdülillah sayfaya gelen yorumların %99'u çok güzel olmuş maşallah, işte gençleri böyle sevdirmek lazım. Yorumları okuyun. Bizim sayfadaki yorumlar öbür tarafı okumuyor. Hep bana sövüyorlar. <laughs> O tarafta okursunuz benden soğursunuz. Neyse. Ne güzel olmuş işte gençleri böyle sevdirmek lazım. Bak ne güzel yorumlar gelmiş. İşte diyor Kaan'la ne zaman kapışacaksın? Ya Kaan'la ne kapışayım ben ya? Kardeşim herkesin kulvarı farklıdır. Bak şimdi mesela misal diyorum. Şimdi Savaş Cebeci 120 kilo adam. Misal.
Ama öteki kardeşim adam dövüşçü. Mevzu bu. Şimdi mesela ben atıyorum karateciyimdir. Bu adam judocudur. O adam tekvandocudur. Ama normalde pratiğe döktüğün zaman misal diyorum bir judocu mesela bir karateci rahatla dövebilir. Misal. Öyle bir şey olsa diyorum. Bak teknikle alakalı. Ne diyor Kaan? Ben de onun zayıf noktalarını bul, araştırdım. Görünüyor işte sol bacağını arkadan çektim. Sağdan diyor yumruk attım, indirdim aşağı. Kalkıp bugün beni burada 20 kilo bir çocukla dövebilir. Bu ayrı mevzu. Biz bunu konuşmuyoruz. Ben kalkıp burada kimseyle kavga yapayım, dövüş yapayım değil. Ben zaten boksun yüze vurmanın haram olduğunu burada kaç defa şeyini söyledim. Bir tanesi de çıkmış. Hüseyin Çevik Hoca diyor. Madem diyor yüze vurmak haram, boks haram. O zaman diyor niye dünyaca ünlü boksör Müslümanlar var? Dünyaca ünlü Müslüman gavurlar da var. Anladınız mı? Müslüman gavurları. Müslüman diyorum her türlü haram yapıyor. Ya dünyanın en meşhur olabilir. Habib Nurmagomedov mu? Neydi o? Muhammed Ali diyor. Tamam, Habib de var. Muhammed Ali de var. Dünyanın en meşhurları bilinen değil mi? Dövüşçüler. İkisi. E kardeşim isterse Evliyaullah olsun. Misal diyorum. Yüze vurmak haram mı? Haram. Bitti. Kardeşim bak o boksör arkadaşlara söylüyorum. İsterse dünyanın en büyük Evliyaullah boksörü olsun. Yüze vurmak haram, bitti. Cümlemi tamamlıyorum. Hemen buradan kesecekler zaten. Montaj yapacaklar da umurumda değil. Alıştım artık. Hemen söylüyorum. Şimdi bir Müslüman savunma sanatı öğrenecek mi kardeşim? Öğrenecek. He, ben elhamdülillah savunma sanatını yaparım. Delikanlı olan gelsin çıkışta. Neyse. Orayı konuşmuyorum, tamam. Ama ben kalkıp kolay kolay vurmam. Vallahi ben hani eskiden kendimden hatırlıyorum. O çocukluğum zamanında kavga ederdik. Ve Allah biliyor ben bir adamın suratına vurmaya böyle erinirdim yani. Aman bir şey olur diye. Yani koluna bacağına vurmaya çalışırdım. Ben Allah biliyor böyle vurmaya şeyim yok. Vicdanla alakalı bir şey bu. Vurulmaz kardeşim, haram. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eliyle hiçbir canlıyı vurmamış. Allah Allah. Yok savaş cebeciye meydan okudu. Savaş cebeci yola çıktı geliyor. Gelsin lan gelsen olacak Allah Allah. Beni konuşacaksın şimdi. İlyas diye bağıracak ondan sonra buralarda. Neyse. Allah ona selamet versin amin. Allah Kaan'a da selamet versin amin. Kaan'la kafes dövüşü gelecek mi? Gelmeyecek. Boşuna beklemeyin. He, bir antrenman maçı yaparız inşallah. İnşallah desenize lan. Ama bak bir daha söylüyorum. Buradaki maksat şu. Kaan da gelse, Bruce Lee de gelse vurmak, birbirinin yüzüne vurmak yok. Ne yaparsın kardeşim? Misal. Bak size, ulan burada spor dersi yapıyoruz ya. Tövbe estağfurullah. TRT Spor'a bağladık. Mesela ne yapıyorlar? Bak İhsan Şenocak Hoca. Siyah kuşaktır ha. Acayip tekmeleri falan, uçan tekme atıyor İhsan Hoca. Öyle sakın hareket yapmayın İhsan Hoca ya. Mesela adam ne yapar? Böyle işte elinde şey tutar. O tekme atar. Bilmem ne yapar. Gardını alsın. Alttan vursun. Bilmem soldan çıkartırsın. Savunma öğrenmen lazım. Çünkü yolda sana biri saldırır zaman savunacaksın. İp Man'i izlediniz mi arkadaşlar? İp Man. İp Man'de mesela izleyin o filmi. Bak film öneriyorum size. Daha ne yapayım <laughs> Allah Allah. İp Man'i izleyin, çok güzel film. Orada çok güzel savunma sanatı var. Müslüman, bak kardeşim ayet var. Düşmanınızın silahıyla silahlanın diye. Bütün dövüş sanatları nereden çıkıyor? Gavurlardan. Karatesi oradan çıkıyor. Judosu oradan çıkıyor. Bizde ne var? Yağlı güreş. Adamın donun içine elini sokuyor. Tövbe estağfurullah. Lan böyle şey mi olur ya?
Bak şerefsizler ona laf etmez. Yağlı güreşi biliyorsunuz değil mi? Herif elini yağlıyor, adamı donundan içeri sokuyor. Lan onu böyle spor mu olur? Ondan sonra Hüseyin sapık. Lan benim nerem sapık? Çocuklarla 2 dakika güreş yaptık. İşte alttan 2 tane vurdum çocuğa. O da şakayla yani, gerçekten değil. Lan gerçekten vursam çocuk oradan kalkabilir mi? Allah Allah. Beni konuşacaksın şimdi ya. Oğlum o sondaki çocuk da ayı gibiydi lan. Nerede lan o? Gelmedi mi? Komaya mı girdi? Ne oldu? O çocuk en az 90 kilo vardı. 120 kilo da olabilir, bilmiyorum. <laughs> Neyse. Ya arkadaşım biz burada şaka yaptık. İşin şeyi çıktı. Neyse. Tövbe lan, nereden nereye geldik ya. Allah selamet versin abi. Şimdi o çakallarda son şeyi söyleyeyim de bak arkadaşlar, Allah rızası için. O kadar çok hakkında video şu anda bununla ilgili yayıldı ki, o kadar çok video yayıldı ki bir küfürler ediyorlar bana. Bana bir küfürler ediyorlar. İşte çocuklara bilmem ne yapacak bak. Ya beddua okuyacağım da yani ondan sonra adım beddua çıkacak. Olsun diyorum ya. Ben kardeşim benim orada niyetim haşa ve kella çocuklara pis bir şey bak olabilir mi ya? Ya böyle bir şerefsizlik var mı ya? Kalkıyor oradan diyor ki bunlar diyor böyle böyle çocuklara bilmem ne yapıyor diyor. Ya resmen diyor ki çocuklara edecek diyor ya. Onlar güreşmiyor diyor orada. Tövbe estağfurullah ya. Aklıma bir beddua geldi de neyse etmeyeyim şimdi de. Başka taraflarından çıkar. Arkadaşlar ilan yapıyoruz, sohbeti kapatıyoruz. Yarın 8'de Arnavutköy Avlu 34 AVM'deyiz. Kutlu Doğum Haftası programı var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumuyla alakalı süper bir sohbet hazırladım Allah'ın izniyle. Mutlaka gelin getirin. Hanımlara yer var. He, şimdi hanımları biraz saydıralım. Hanımların akşama kadar fırça yiyoruz. Hanımlara yer yok mu? İşte bize yer ayırmıyorsunuz. Yarın hanımlara yer var. Göreceğim bakalım. Hanımlar gelecek mi gelmeyecek mi? Onlara da buradan selam söylüyoruz. Neyse öteye gitmeyelim.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.